Bana Tahm Kench gelirse bayağı zevkli olur ya. Karşıda V gördüğüm gibi T K alıyorum hep. Aşırı zevkli oluyor oyun.
Tahm Kench popülerliği arttı sanki, değil mi?
Evet evet. Ya V de bir tık metada onun için.
He,
Bu Elo'da çok görmüyorum da. A D Carry rezil rol ama ya. Ben bu hesapta biraz A D Carry oynadım bu Elo'da.
çok kötü.
Çek çekilecek şey değil yani.
Hiç normal değil bu rolün bu kadar zayıf olması.
Ama adam akıllı support yok galiba. Yani buradakiler hep şey oynuyor. Mage. Mage support oynuyorlar. Asla böyle dü- ve hani bu Elo'ya kadar çıkıyorlar sadece shield basıp.
He, öyle bir olay var aynen.
O garip bayağı.
Oyunlar bitmiyor ki çünkü az önceki mesela normalde çok seri snowball etmemiz lazım.
Ha.
Neler neler oldu oyunda.
Evet.
Bu oyun bayağı bildiğin on beşlik bir oyun. O, aynı oyun hani Grandmaster'da, Challenger'da oynasak biraz daha yüksek elo'da hemen bitirirdik bence o kadar öne geçtiğimizde. Onu biliyor işte Mage Support'lar Master Elo'daki.
Öyle öyle.
O yüzden oynuyorlar. Bu oyunlar bitmiyor, bari scale olayım diyor adamlar. Çok kötü Master ya. Master değil mi senin bu? Aynen Master.
Evet evet.
<laughs> Master Elo çok komedi.
Draven banlayayım mı ben?
Olur, ben oynamıyorum zaten.
Oynamıyorum.
Viktor ban diyor.
Yok ben de evet.
Adam Viktor'u yolluyor. Ne oynayacağız?
Ben uyarım. Her şeyi oynarım.
Allah, kör seçim genelde Ashe pickliyorum çoğu zaman.
Severiz. Level bir güçlü. Ben Thresh oynarım belki. Thresh enjoyable bu aralar. Çok güçlü değil ama.
Thresh oynayacaksan Aphelios da oynayabilirim. <laughs> Ben çok seviyorum o çar oynamayı.
Ee, hangisini istersen ya. Ashe Aphelios okey bana ikisi de.
Dur dur, Ashe'le başlayalım. Biraz elo kasarsak sana göstereyim Aphelios'u.
Aphelios çok zevkli ya. Ben ama hiç beceremiyorum. Denedim birazcık.
O da çok bayağı eğlenceli de iyi değil o kadar.
Öyle ş- Evet.
Benim most played bu sezon yüzde kırk altı win rate.
Şey sıkıntısı da var böyle de bak. Mesela sen az önce Ahri almasan sıfır engage oyun oynayacaktın.
Engage yok değil mi?
Yani biz senin charm ve benim hooklar kazandırdı az önce oyunu.
Aynen.
Bu Elo'da herkes şey savaşıyor. sıfır C C savaşma sadece char'ları alıyorlar. Yine bir tane geldi ya Seraphine. Pyke banlayıp Seraphine aldı bak.
Harika.
Klasik şey Mage support geldi.
Durup scale olma şekli.
Ben Lulu mu alayım ben de, yok ya.
Bence de bence aynı var ya, öyle bir şeyler yapsana ya. Scale mi?
Emin misin?
Janna mana oyna, harbi diyorum bak. Çok ciddi Janna oyna. O tarz bir şey.
Engage olmayacak ama hiç ya.
Ha, Rengar şey yapar işte.
Thresh iyi bence ya.
Ben de Arrow var ya.
Ör, ör, ha, early'de buzlarız. Hiç zevk almıyorum ya.
Öyle
Bunlar nasıl zevk alıyor bilmiyorum.
<laughs>
Valla şey, bazen alıyorum ben de böyle chill'lemek için. Böyle full chilling de mesela dua atarken çok sıkıcı.
Bu da anlamı olmuyor zaten. Ben şey için dedim ya.
Evet yani ne, ne diyeceğim? Shield basıyor.
Adamlar Kayle Rengar oynuyor anasını satayım.
Evet, canlı olabilirdi aslında. Canlı oynamayı da seviyorum.
Biz de chillleyelim diyecektim. Kayle Rengar ne abi? Biz beş kişi bot yapacaklar şimdi bu heriflerden dolayı.
Doğru diyorsun ya. Ben Kayle Rengar'ı unuttum.
Early'de en azından çocuklara normal oyun oynatırız. Öyle bir artısı olur böyle güçlü lane'in. Aa, lobiye bak, Challenger A D. Ben bayağıdır Challenger görmüyorum oyunlarımda. Zac O T P, Ekko O T P. Oğlum lobi lobi çok kalın ha. O T P'lerin dansı olacak çünkü burası.
Ederiz ya.
İki tarafın mid jungle'ı da O T P.
İşte bot lane fena chill'leyecek ama ya onları avlamamız lazım.
Bence winnable matchup onların için, onlar için de ya. Bir ihtimal.
Ama bence oyunu <laughs> denemeyecekler, anladın mı? Adam Guardian girmiş.
Ben burada durmayayım bence, Seraphine E'sine invade yemeyeyim.
Top lane Xin Zhao korkuttu beni nedense.
<laughs> A P mi oyuncu? Bir tane adam Doran's Ring falan başlıyordu. Geçen böyle bir manyak geldi.
Çok eski değil mi ya? Hala A P'den mi scale oluyor heal alma şeyi?
Bilmiyorum ki ben de.
Eski Xin Zhao'ydu galiba. Şu anki de belki öyledir de bilmiyorum. Bu arada avlayabilirim Jhin'e. Bakacağım ben buraya bu arada.
Tamam. Ben Seraphine'e bakıyorum.
Olur, o da olur, olur. olur. Jhin'in damage'i tanklanma.
Biraz sıkıntı oldu sanki. İyi olmadı bu.
Dördü yemezsek.
İyi, Guardian'ları yok.
Seraphine mi istiyorsun sen? Seraphine de mantıklı, bariyeri yok ya.
Jhin o dov oldu ya. Jhin'e bakarız aslında.
Bakıyorum.
Tamam. Onlar da iki.
Öldüm galiba. Ee,
Allah heal'ı varmış daha adamın.
helal. Wave iyi bu arada. Direkt base. Okay, nice.
Hadi ya. Daisy'yi yetti.
Sıkıntı yok ya. Seraphine aldı kill'leri.
Wave iyi mi? İyi bari.
Full summoner attılar bir de. Rengar bota path'liyor bir de. Bunları kesmek lazım. Bura zor gibi ya. Zac bakacak belki. Biraz katlayabilirsen wave'i. Bir izliyormuş gibi yaparsan gelirse adam Hexflash'la bakabilirim.
Aynen deneyeceğim. Burayı wardlamıştır ama şu an.
Bakacağım ya pushlamaya gelince. Bakıyorum. Lanternim yok ama. Ah, minyon blok mu?
Evet. Low daha geldi ama.
Case slow yedim.
Go go. Güzel.
Wave de iyi, sokmayız o adamı. Bakacağım ona, dönüyorum. Okay, giremiyorum.
Zac gank'ine dikkat etmek gerekecek. Birazdan adamların Blue'yu hawkshotlarım belki.
Ufak bir deneyeceğim.
Girmeyelim bence buraya.
Ee, ben lantern duruyorum bu arada. Play değil de.
Okey.
Çok agresif oynuyor bu lavuk ya. Burada. Şurada bence hatta adam.
Biliyorum biliyorum.
İyi güzel, bu wave bize dönecek. Daha ben gözükmemeyi planlıyorum. Hard pushlasınlar. Şu an Zac çok korkunç. Niye hard pushlamıyorsunuz lan? Ya base atsaydım? Dahaki wave cannon hatta.
Ward yok burada sanki.
Bence böyle tutarlarsa ben base'liyim. Allah Allah, ne kadar garip. Niye pushlamadılar ki? Bayağıdır gold tutuyordum. Bot yok, bir şey yok. Wolf'una bir fawk shot atıyorum. Orada dövüşebiliriz aslında ya. Dahaki wave. Onlar hata yaptı.
Sanki bota clear attı ya. Botta mı acaba adam?
Ben daha fazla gold harcadım, o yüzden dövüşmek istiyorum da level'ım iyi değil.
Ben de dövüşmek istiyorum. Flash'ları senden önce gelebilir.
Şu an sanki bakmalıydık.
Ee, flash'ım beş saniye de kaçtı. Aha helal.
Ha?
Ignite atmıyorum ya bunu.
Ben bunu şu Aa, almadı. Niye almıyorsun lan?
Ben de şaşırdım.
Alması lazım.
Zac topta buna dive ya. Dive.
Durmaz herhalde ama. Bakalım.
Bakalım. Durmuyor gibi. Nice.
Drake'e ben bir soru işareti.
Aha. Ben tanklarım. Ah öldüm ya my bad. Flash atmalıydım.
Okey bence.
Yo, flash atsam ölmüyordum ya. Vurmayacak sandım turret shot. Okey zaten de atmalıydım.
Oh. Çok zaman kaybettik sanki ya. Bırak bırak kalsın orada. Gerek yok.
Niye intihar ediyor? Flash'ı var Seraph'in. Attı mı?
Bunlara bir daha dive atmamız lazım sanki.
E, Ekko yürüyor. Ekko yürüyor. Lanternum var. O öldü ya. Rengar. Ekko yürüyor. Direkt kaçsana.
Var mı?
Hı hı.
Hayır ya.
Okey.
Aha.
Oynadık valla. O Lovo şşt, deliye bak. Hala agresif flash atıyor. Bir izlemeye çalışacağım, adam low.
Bir flash da yok adamlarda. Basic belki coverlarsın da zor.
Aha. Mal.
<laughs>
Guardian geldi ya. Tam adam vururken play attım da.
İnanılmaz.
Cancel'layacağım base'leri ya, all good.
Tamam.
Sana plate aldırırız. Wave'i tuttum ama. Base oldu.
Zek sonunda öldürdü çocuğu. Bunun bariyeri flash yok ya. Biraz sürecekmiş tamam.
Bota klik, Zac bota klikledi.
Cannon Wave.
Ha, Drake'e başladı.
Oynarız orayı. Bence oynamalıyız yani, Arrow'um da geliyor.
Vision'ımız var yani.
Jhin ultisi biraz kastırır ama.
Gel bakalım.
Ben bir arrow'ladım orayı. Lantern bozuldu yalnız.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Görmedim. Ee, Ekko da geliyor. Ben yaşıyorum. Flash attı ya. Seraphine arkanda.
Hadi ya. Ben niye Seraphine vurmadım ki? Geliyorum diye ping attı adam. Gelmemiş o da. Lan ya.
Mid gap.
Ölmüştü galiba adam ya. Beni üzdü biraz ya. Ben bir top side'ı ne yapacağım?
Benim iki kere solo kill atmış. Ben bir mid'i coverlayacağım.
Ben okeyim burada.
Jhin Seraphine mid'de. Bot freeze diye. Void'ler oynuyorlar. Push'ta istiyorsan.
Pushlayacağım pushlayacağım.
Ama Ekko da yürüyebilir bot ama sen de yürürsün. Void savaşırız belki.
Bunu oynayalım ya.
Başladılar.
Pasif falan diyor adamın. Ne olur Kayle Kayle.
Kayle bota gidiyor ama ya.
Nasıl gelmiyorsun? Nasıl gelmiyor?
Jayce'imiz de yok bu arada. Bura zor. Buraya yavaş oynamak lazım. üç ve
Burada Grubs'ı alıp çıktık ya. Bu ne abi?
okey ya.
Adamlara elli ping attık. Herifler dağıldı la.
Hey. Date veriyoruz Kayle'a. Arrow mu deneyeceğim?
Yok da. <laughs> Wave, wave var işte. Wave'e bakmaya çalışıyorum. Bunlar mid'e vuracaklar herhalde.
Seraphine ultiye dikkat. Aha. Turret vuracak mı? Bayağı slow attım. Lantern dört. Lantern iki.
Helal.
Zac bana dive atmaya çalıştı. What the fuck. Bana bir base lazım Vision için.
Ben duracağım.
Ben kaçtım ya.
Sen ciddi misin ya?
Ben top'a kilitledim. Bizimkiler intliyor. Belki yetişirim. Ne can bastı be Seraphine.
Öldünüz mü o play'de? Püh.
Seraphine ilk.
Games on me. Üzülmüş çocuk biraz. N T.
Bu oyun heal reduction alabilirsin ya.
Bundan artı reminder yapabilirim, evet.
Benim benim yetmeyebilir heal reduction.
Şuna arrow bakabilirim. Tam bakıyoruz.
Ee, bence Zac'i görmüyoruz.
Tamam tamam tamam.
Bir vision alalım.
Ben bakıyorum buna.
Mid, mid, mid wave'e gidelim bence ya.
Allah'ım ya.
<laughs> Adam durup base'e bastı.
Ya salağa bak ya.
Ee, burada iki ve iki deneyebiliriz belki. Ama güçlü de olabilir Seraphine. Moonstone'u bitti.
Yok atarsak oynarız herhalde. Seraphine ultisine flash'ım falan yok, o biraz geriyor beni o konuda.
Evet evet. Topa vuruyoruz. Ben de yürüyorum. Jhin Seraphine de yürüyor olabilir.
Biraz geç kaldık sanki buraya. Çıksanıza, çok rahatsız oluyorum.
Lantern'deyim.
Burada adam.
Aa, geç gördüm ya.
Zeke bakalım.
No flash. Rengar'a bakıyordum, bir şeyler yapıyordu ya.
Hadi ya.
Buraya pushlayalım bence. Tamam alacağım.
Şu şeyi almak istiyorum ya. Hatta pushlamayalım orayı. Adam giderse reaksiyon vereceğim.
Olur olur. Kyle yürüyor ya.
Tamam.
Za'yı öldürür herhalde solo.
Ya pingleyeyim ona da ne olur ne olmaz.
Aha. Seraphine ultisi yok.
Bir Arrow bakayım mı tam ortaya? Tam kafasının şeyine bakıyorum.
Olur olur.
Zeke değecek muhtemelen. İyi mi bilmiyorum o.
Flash yok Zac'in.
İyi olmayabilir.
Base alacağım ben. Drake var. Bir mid wave bensizsin ya. Dikkat et.
Okey okey.
Seraphine ultisi yok ama.
Drake konusunda dikkat etmemiz lazım. Ya verip mid turret'ı falan oynasak daha iyi yani.
Ufak bir bakıyorum ya. Ufak. Sen çok gelme.
Zac botta.
Bottalar.
Bence mid oynamamız lazım. Zac'in cezalandırılması lazım.
Baktım Jhin'e. Bakamadım. Gel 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 gel. Kayle gidiyor topa. Bottakileri keselim bence de. Rengar gelmiyor bak.
Bir wave daha var.
Al al. <clears throat>
Seraphine bulabildin mi?
Ee, yok.
B C gibi adam ama buradaymış.
Burada.
Arrow on saniye. Evet.
Kaçırttık belki adamı. Dikkat et ama.
Sana saldık mermileri. Kayle yok ya.
Tankladık ya.
Oynayabiliriz yine belki ama.
Jayce'in poke'uyla belki ufak ufak.
Aynen. Hadi ya.
Ben çok şey yiyorum. Seraphine ultisi yok. Okay, double flash. Bayağı iyi. üç saniye C C yedim ben.
Tüh be, flash atmasam. Bayağı iyi oynadın ya bence orayı.
Evet evet. Kesmeleri worth ya. İyi ya takım insan. <clears throat> Ben bota klikledim. King Ward'unu buraya atabilirsin kullanmadıysan. Ward var burada.
Okey.
Ha, Zeki'ye kaldık.
Güzel güzel öldü o. Flash'ı yoktur herhalde.
Şuradan bir asist çekelim. Rengar ultisi var ya. Ama wave'i temizlediler. Zor olacak Hero bu tur.
Bastırttım.
Hmm.
Jhin'in Jhin'in flash yok ya, öldürür gibi. Aynen. Oy, eline sağlık.
Aha. Geliyor mu ona da?
Hook iki.
Ultisini alabiliriz belki. Ha.
Çok hızlı ya. Zac on saniye.
O kadar diyor ha. Hadi bakalım.
Allah.
Oy, valla öleceğini beklemiyordum.
O T P'ye acımam ya. İnsanlar nasıl sadece bir char oynayıp zevk alabiliyor ben hala anlamıyorum.
Var keyifli geliyor abi herhalde. Ben Aphelios O T P olmayı anlayabilirim mesela. Böyle bir çare yok yani.
Evet mesela. Mesela. Okey bence o da. Thresh O T P'lere falan da saygım var bu arada. Okey. Ama böyle şey böyle Vladimir, Ekko böyle hani şey pure yeteneğe dayan böyle çok dayanmıyor ya. Point click C C. Ya da point click.
E'ye bas, adamın üzerine tıkla.
Aynen.
Ekkolar ayar ediyor biraz beni o konuda, evet.
Katarina mesela. üç level ol, bota git. E'ye bas. İyiyiz.
Bozarsın.
Flash olabilir ama flash ultiye dikkat. Lanternum var. Aa, nice.
Pink. <laughs> Beş.
Nash. Go go Nash.
Ben de pink attım. Benim oyunlarda supportlar pink almıyor abi, alışkanlık. Ben alıyorum.
<laughs> Sen mi alıyorsun?
Aynen. Geç kaldım bir de yürüme konusunda. Bir wave tutalım bunu. Ben Rengar'la base'imi matchleyeceğim. Atarsa atacağım, atmazsa devam.
Mikael bitiyordu ya. Mikael almama gerek yok galiba ama ya. Seraphine ulti atamaz gibi.
Bence de gerek yok bu oyun.
Lantern'deyim.
Ben sırf nashleyeceğim burayı galiba bu tur.
Aha. Burada bekliyorum ben de. Arada. Hatta bir şey oluyor.
Ben bir de vurayım.
Sen safe'sin gibi.
Okeyim ben, okeyim. Orada herkes ölmezse güzel olur.
Ben buradakileri koruyorum. Allah korumaya çalışıyorum.
Aha güzel.
Hop. Lantern. Belki. E bir saniye. Al işte.
Ee,
Base atmadan oynadık ya.
aynen. Biraz fazla oldu muhtemelen de.
Bir C C atıyor bu Zekçar'da.
Jhin biraz bir eşya alır bu, bu round'dan muhtemelen.
Önemsiz ya Jhin char'ı bence. Bir Syndra değil.
Kayle sen de mi ölüyorsun kanka? Çıksanıza ya.
Rengar inhibitörün orada kuleyi almadan dive attı. Problem buydu bu arada.
Öyle olacağını sezdim aslında da. Mid'i almak doğru hamleydi muhtemelen, mid'e vurmak. Gelmedim. Hala duruyoruz bak orada. Shutdown'larla.
Rengar kesmeye çalışıyor birilerini. dört yüz doksan canla.
Abi korkunç ya. <laughs> Ben şu kampları falan alıp Drake almak istiyorum aslında.
Bizim çocuk deli ya. Tam base attı sonunda. B, B tuşu çalışıyormuş. Kafayı birisinin gitmesi gerekecek. Kim? Jace. Ee, geliyorum bir wave'lik.
Deli adamımız buraya gitmeli Jace. Okey. Rengar oynadığında herhalde oynarız ya.
Buradayım lantern.
Rengar ultisine dikkat edelim. Zac jumplayacak muhtemelen bana. Range vermemeye çalışıyorum.
Ee, geleyim ya. Okey, gördük Zac'i. Top side.
Okey.
Seni direkt götürelim bence bota ya. Mid wave. Aha. Nice. Eline koluna sağlık.
Kanka vursana. Kayle. Aman. Nice arrow Milady yazıyor bana. Aa, Jace gidip ölmüş Xin Zhao'ya.
Oo, what the fuck? Ben onu yeni gördüm. Sen de mesela farkında değilim. Ee,
Aha tamam.
nice. Bunun flash'ı yok. Ben tanklıyorum. Nice. İyi bari. İntlediler. Tutamadım. Ah, C C yediğim için Lotus basamadım ya.
Bariyerim varmış. Ee.
G G.
İyi ya, güzel oyundu. Takım oynuyordu valla.
Burada ölsek bayağı sıkıntıydı bu arada. <laughs> Adam topta ölmüş ya bizim.
O neydi ya öyle iki item A D Xin Zhao altı üstü. üç item falan da bizim Jayce.
Evet evet.
Ölsek orada harbi oyunu kaybedeceğiz.
Ekko T P atsa bitiyor oyun. Öldükten sonra.
Bakalım duo atabiliyoruz mu? Grandmaster M M R falan deyip ağlıyor ya bazen.
Olabilir ya. Evet. Benim ekran gelmedi.
Daha çıkmadım bence ama. Bir daha atayım sana. Bir maç lazım G M'ye.
İyiyiz.
Farfetch trash'i diyorsun yani.
Kardık ya. Keyifli ya bu aralar. Bir de çok met- bir ara metada hiç değildi ya.
<laughs>
Hiç oynanmıyordu.
Bayağıdır bence yok metada ya.
Şu an böyle a- ucundan playable ya. Main account'ta da oynuyorum bazen.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.